A K P hükümeti bütün topluma dair aslında ideolojik bir yaklaşım var. Kadın ve bedeni üzerine de, kadın bedeni politikaları üzerine de aynı ideolojik yaklaşımı devam ettiriyor. Kadın düşmanı politikalarıyla aslında bir yasal zemin de oluşturmaya çalışıyor. Çalışarak bunu bir düzenleme haliyle aslında bütün hayatımızda bir hegemonyası söz konusu. Elbette ki biz KESK'li kadınlar da buna karşı mücadelemizi de dünden bugüne devam ettirdiğimiz gibi bugün de devam ettireceğiz. Çünkü kadını iyi eş, iyi anne ve eve sıkıştıran politikalarından e, bağımsız düşünmüyoruz bu paketi. En son ailenin ve dinamik nüfus yapısının korunması paketiyle bunu aslında bütün yasal zeminde oluşturmaya çalıştığını biliyoruz. sekiz Mart'taki mücadelelerimizin temel kaynaklarından biri de bu pakete e, karşı bir mücadeledir. Buna karşı sadece mücadele etmeyeceğiz, alternatiflerimizle ve hak arama gündemimizde koruyacağız. sekiz Mart'ta da böyle bir alan faaliyetlerimiz içerisinde bu taleplerimizi söyleyeceğiz. Bu taleplerimiz nelerdir? yirmi dört saat açık, e, kamusal hizmet veren, niteliği eşit, ücretsiz, erişilebilir ve e, ana dilinde bir hizmet e, temelinde bir kreş talebimiz devam ediyor. Doğum izni değil, ebeveyn izni temelinde bir talebimiz var. Yine hak kaybına uğramadan istihdamımızın esnekleştirilmediği ve güvencemizin yok edilmediği bir talebimiz var. Diğer yandan anneliğin korunması yasası var. İ L O'nun yüz seksen üçüncü sözleşmesi. Bu talebimizin de bir an önce hayat bulması için ve bir an önce e, hükümet tarafından imzalanması talebiyle biz sekiz Mart'ta alanlarda olacağız. Mücadelemizi devam ettireceğiz ve bütün kadın arkadaşlarımızla, kadın kardeşlerimizle bu mücadele alanı içerisinde aktif, hareketli bir yılı planlamayı hedefliyoruz ve kadınlara buradan çağrımızdır. KESK'li Kadınlar aile paketine karşı mücadelesini devam ettirecek. Bütün kadın yoldaşlarla alanlarda olmaya davet ediyoruz.